Hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar. Nasılsınız? Evet. Değerli arkadaşlar, malumunuz bizler son dört ayda gerek şehir merkezinde gerek on tane ilçemizde, dış ilçelerimizde belli periyotlarda bu şekilde huzur operasyonlarını yaptık. Yalnız bugün şehir merkezinde yapacağımız operasyonun şöyle bir farkı olacak. Sadece belli bir bölgede narkoalan uygulaması dediğimiz uygulamayı gerçekleştireceğiz kırk yedi ekibimizle birlikte. Bizler için uyuşturucunun ortak düşman olduğu, özellikle gençlerimizi ve yarınlarımızı karartmaya çalışan suç örgütleriyle, şehir eşkıyalarıyla, bu suçta kibirlenenlerle mücadele etmek bizim asli görevimiz ve birinci derecede vazifemiz. Dolayısıyla yarınlarını emanet edeceğimiz, yarınlarımızı emanet edeceğimiz gençlerin ve çocukların özellikle uyuşturucudan uzak tutulması bizim en önemli görevimiz arkadaşlar. Ben bugün yirmi üç Nisan malumunuz tüm halkımızın ve sizlerin aynı şekilde çocukların yirmi üç Nisan'ını da kutluyorum. Bugün görevi devrettiğim, bizden makamı devralan o sabah bizi ziyaret edip yirmi üç Nisan vesilesiyle koltuğu devrettiğim ilkokul dördüncü sınıf öğrencisi de aynen şu ifadeleri Narkotik Şube Müdürü'ne bugün talimat verdi. Narvas projesi kapsamında dedi. Bizlere gelen ihbarların yoğunluğu hangi bölgedeyse o bölgede görünürlüğümüzü arttırıp bununla birlikte oradaki alan hakimiyetimizi kuralım dedi. Bu birinci mesajıydı ve talimatıydı Narkotik Şube Müdürümüze verdiği. İkinci talimatı da şu olmuştu. Özellikle en iyi narkotik polisi anne ve yine vilayetimiz tarafından yürütülen e, Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum projelerinin halkımızın arasında daha da bilgilendirilerek, bilinçlendirilerek yaygınlaştırılmasını sağlamak bizim öncelikli görevimiz dedi. Meltem amirimize böyle bir talimat vermişti. Biz de buradan narkotik birimine o talimatı yinelemiş olalım. Bizim özellikle narkotik suçlarla alakalı alanda ve sokakta ben bu şehirde suçta kibirleniyorum diyen her kim varsa, basın mensuplarımız da burada, onların huzurunda buradan da onlara bir çağrımız olsun. Bugünden sonra bu işleri bıraksınlar. Kim Şanlıurfa ilinde diyorsa ki ben suçta kibirleneceğim, şehir eşkıyalığı yapacağım, buradaki özellikle bugünkü kırk yedi ekibi ve toplamda Şanlıurfa'da görev yapan ortalama yedi bin personeli karşısında görürler. Hiçbir tanesine burada suç işlemesine müsaade etmeyeceğiz. Çocuklarımızı, gençlerimizi zehirlemesine müsaade etmeyeceğiz. Bunu hep beraber akıl, feraset ve takım oyunuyla birlikte yapacağız arkadaşlar. Bugün az sonra yapacağımız faaliyette, biraz sonra gerçekleştirdiğimiz operasyonlarda hepinize başarılar diliyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Göreviniz hayırlı ve mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İsmail, gözükme, arkaya gel.